Samsun'da kurtuluş mücadelesini başlatan Mustafa Kemal'in neferiyim ben. Gözleri deniz misali, bakışlarında hürriyetin dalga dalga yayıldığı Mustafa Kemal'in neferi. Karanlığı deler gözleri. Dalga olup yayılır ülkenin her tarafına. Gökçe gözlerine türküler yakan ben Türk genciyim. Ölmek yaşamaktır vatan uğrunda diyen Mehmetçiyim. Yüreklerindeki sevgiyle çilekeş anaların cepheye uğurlarken başına kınalar yaktığı Kınalı Ali'yim ben. Şehidine son yudum suyu veren Saka Hüseyin'im. Ben Türk genciyim. Mehmet Akif'in dizelerindeki Asım'ın nesliyim. Kalemindeki mürekkebin her katresinde istiklal yazan, kolu, bacağı, eli ayağı, sırtlara, vadilere sağanak sağanak yayılan, gazilerin öz evladıyım diye haykıran ben Türk genciyim. Bayrağımın altın başı dik, gururla yaşayan. O yüzden ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avucunu açmış duruyor peygamber. Ben Türk genciyim. Bir harf öğretene kırk yıl köle olurum diyen, Mecnun olup çölleri aşan, Yunus olup aşkı bulan, Köroğlu gibi haksızlığa boyun eğmeyen, ben Türk genciyim. Hak bellediği yolda dimdik yürüyen. Kimi zaman bir nakkaş, gökkuşağının yedi rengini işleyen, kimi zaman bir ressam, mutluluğun resmini çizen, bazen de bir yazar, destanlaşan tarihimi anlatan. Bir türkü duyunca ise gül ile bülbül, dut ağacında saz, ayva çiçeğinde yaz diye tutturan, ben Türk genciyim, ilim kendini bilmektir diyen, ışık olup geleceği gören.
Gökyüzünde bulut, su yüzünde balık, çiçekte bal, üşüdüğümde kar olurum. Gece ayda yol bulurum. Ben Türk genciyim. Fetihler yaparım. Tarihte fatih olurum. Malazgirt'te Alparslan, Viyana'da Osman'ım ben. Çanakkale'de altın harflerle yazılmış destanım. Ben Türk genciyim. seksen üç milyon Mustafa Kemal'in izindeyim. Ben Türk genciyim. Atamdan emanet vatanım. Senin için dökülen kanlardan doğmuşum. Senin için öldükçe varım. Ey vatanım, bu canımı sana adadım. Ve yarın okulda cehaletle, cephelerinde gafletle savaşacağım. Nefes alıp verdiğim her an bir yaradana, bir sana kul olacağım. Bu vatan hem Mustafa Kemal'in, hem bu vatan uğrunda şehit düşenlerin, hem de gazilerin bizlere emanetidir. Biz ki bu emanetlerin bekçisiyiz. Biz vatan, cumhuriyet, biz bayrak, biz istiklal bekçileri. Ben Türk genciyim ben. Hep bir ağızdan, hep bir yürekten. Ne mutlu Türk'üm diyene.